Hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomda destansı bir isme sahip sıvı soğutucu inceleyeceğim sizlere. Bakın, ürünün adı bir defa Corsair, yani markayı belirtiyor. Onun yanında icue ibaresi bulunuyor. Benim yazılım desteğim var diyor. Sağ tarafında H yüz elli i, yani boyutu belirtiyor. Yanında bir de Elite yazısı mevcut. Ben elit bir soğutucuyum demiş. Onun da sağ tarafında Capellix X T. Benim ledlerim Capellix serisi diyor. Ya bu kadar uzun ismi Corsair çok mu düşündün gerçekten? Hani ürünün özellik listesine, speklerine bakmana bile gerek yok. Yani adını okuduğun zaman zaten <laughs> ürünün tüm özelliklerini anlıyorsun kardeşim. Neyse, işin şakası bir yana, Corsair'in yeni sıvı soğutmasını inceliyor olacağız bu videoda. Hatta benim çok hoşuma giden doldurulabilir özelliği de bulunuyor. Ona da ayrıca değiniyor olacağım. Şimdi vakit kaybetmeyelim, hızlı bir şekilde yeni H yüz elli i Elite Capellix sıvı soğutucumuzun bir radyatöründen başlayalım. Önceki Capellix serisi olduğu gibi yirmi yedi milim kalınlığında alüminyum bir radyatör mevcut. Toplamda on bir tane sıvı kanalı var ve arasındaki ısı yayıcı kanaçlar oldukça sık döşenmiş. Ama Corsair radyatörlerdeki en büyük farklılık neydi? Sıvı kanalları çerçeveye neredeyse orantılı. Mesela rakip markadaki radyatörlere de baktığınız zaman çerçeve kalınlığı yine yirmi yedi milim ama çerçevenin vida yuvalarıyla sıvı kanalları arasındaki mesafe dört milim beş milim oluyor. Her iki taraftan da bu payı düştüğünüz zaman sıvı kanalları aslında on sekiz yirmi milim civarında yükseltiye sahip oluyor. Ama Corsair'da öyle değil. Vida yuvalarıyla su kanalları arasındaki mesafe bir milim Corsair'da arkadaşlar. Bu sayede ne oluyor? Sıvı kanalları daha da genişliyor. İçerisinde daha fazla su barındırıyor ve soğutma performansına da etki ediyor. En büyük farklılıklardan biri buydu Corsair'da. Boru yapısına geldiğimiz zaman yine üstü örgülü kaplamaya sahip. Radyatör tarafındaki bağlantı yuvalarında hareket imkanı da sunulmuş. Tabii ki de biraz sıkı ama dikkatli bir şekilde sağa sola çevirebilirsiniz. Fakat buradaki en büyük artılardan biri ise bu sefer sıvı soğutmanın borusunu bildiğiniz kırk beş santimetreye uzatmış. Rakiplerde bu oran kırk kırk iki santim civarında. Büyük boyutlu kaslarda cidden çok sorun olabiliyor bu boru mesafesi bazı soğutucularda ama Corsair buna akıl etmiş ve kırk beş santim uzunluğunda bir boru eklemiş. Şimdi pompa tarafına geçeceğim ama öncesinde uyumluluktan bahsedelim arkadaşlar. Corsair'in yeni H yüz elli i Elite Capellix'in kutu içerisinden oldukça fazla vida ve braket çıkıyor. Intel tarafında her soket yapısına uygun braket var. L G A bin yedi yüz soket desteği de mevcut. A M D tarafında A M dört, A M beş braketleri bulunuyor. Yani Ryzen yedi bin serisi işlemciye sahip bir sisteminiz varsa bu soğutucuyu kullanabilirsiniz. Hatta T R dört braketi de mevcut. Yani Threadripper işlemcili sistemlerde de kullanmanız mümkün bu soğutucuyu. Yani uyumluluk noktası da oldukça iyi. Pompa tarafına geldiğimizde hemen sağ tarafında boru birleştirilmiş ve burası da oldukça hareketli bir yapıda. Yükseltisi yaklaşık dört buçuk beş santim civarında, yani çok ahım şahım yüksek bir gövde yapısı barındırmıyor. Capellix L C D'de olduğu gibi üst tarafından iki tane kablo çıkıyor. Bunlardan bir tanesi yazılımsal kontrolü sağlayan oldukça geniş bir konnektöre sahip. Diğeri ise anakarttan sıcaklık sinyalini almanıza yarayan P W M kablosu. Alt yüzeyine geldiğimizde ise tamı tamına beş buçuk santim çapında Bakır bir blok olduğunu görebilirsiniz. Bu yüzeyin geniş tutulması soğutma alanının genişlemesi anlamına geliyor. Özellikle Threadripper gibi işlemcilerde veya büyük boyuta sahip L G A bin yedi yüz işlemcilerde avantajını gerçekten görebiliyoruz arkadaşlar. E, pompanın iç kısmındaki R P M hızı ise iki bin yedi yüz ellilerde çalışıyor. Ne marka pompa var onu bilmiyoruz elbette ama iki bin yedi yüz elli R P M hızında çalışan ve oldukça sessiz bir pompa olduğunu belirtebilirim. Ki Corsair zaten pompa tarafındaki sessizliğe çok önem veriyor. Burada değineceğimiz nokta neydi? Pompaya sıvı doldurabiliyor olmanız. Hemen pompanın sol tarafına G bir bölü dört dişli yapıda vida kapağı eklemişler. Buradaki contalı vidayı açtığınız zaman sıvı ekleyebileceğiniz bir alana sahip olmuş oluyorsunuz. Genelde bu tür sıvı soğutmalar çok ahım şahım araba radyatörleri gibi yoğuşma yapmaz. Ama dört yıl beş yıl içerisinde içerisindeki sıvıda azalma mevcut oluyor. E sıvı da azaldığı zaman soğutma performansı geriliyor veya işte içeride hava miktarı arttığından ötürü pompada sesler başlıyor. Bunu her sıvı soğutucuda göremiyoruz. Bu sefer ne oluyor? dört beş yıl sonra, altı yıl sonra çöp oluyor sıvı soğutucular. Ama Corsair bunu cidden çok iyi akıl etmiş. Dolum yöntemleri ise iki farklı versiyon bulunuyor. Dilerseniz bunu bir kovaya e, saf su doldurup daldırma yöntemiyle doldurursunuz veya oraya uygun dişli bulursanız bir huni ekleyip o şekilde pompayı bir yandan çalıştırarak doldurmanız mümkün oluyor. Bu bayağı detaylı aslında ama bir gün buna da özel video çekerim. Şimdi kontrolcü yapısına geçeceğim ama önce fanlardan bahsedeyim. H yüz elli modeli üç yüz altmış milimlik bir radyatör barındırdığından kutu içerisinden toplamda üç tane yüz yirmi milim çapında A F serisi fan çıkıyor arkadaşlar. Tabii ki de bu A F serisi fanlar için sitede iki bin yüz R P M'lik dönüş hızına sahip olduğu belirtilmiş fakat ben test ettiğimde iki bin iki yüz elli R P M'de dönüyorlar. Yani kutu üzerinde yazılan değerden daha yüksek hızda dönüyor. Tolerans değeri biraz fazla zannedersem. altmış sekiz G F M'lik bir hava akışı ve iki nokta altmış sekiz milimetrelik statik basınca sahip bu fanlar. Şahsen statik basıncı olarak bence biraz düşükler. Yani üç milimetre H Q değerinde statik basınca sahip olmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim elbette. Kare çerçeveye de sahip olduğundan ötürü radyatör gibi konumlandırmalarda çerçeve kısmından dışarıya hava tahliye etmiyor. Bu sayede statik basınçtan daha iyi faydalanabiliyorsunuz. Radyatör soğutmasında kare formda çerçeveye sahip fanlar kullanmaya da muhakkak özen gösterin arkadaşlar. Kontrolcü tarafına geldiğimizde ise öncekiyle birebir aynı yapıda SATA bağlantısından güç sağlıyorsunuz. U S B konnektöründense yazılım desteğini çalıştırmanız mümkün oluyor. Toplamda altı tane dört pinli P W M fan bağlantısı ve altı tane de R G B başlığı yer almış. Pompayı da yazılımsal bir şekilde kontrol ettiğinizden ötürü pompadan çıkan geniş kabloyu bu kontrolcüye de takıyorsunuz. Ama neden H yüz elli i Elite Capellix X T modelinde yine bu kadar geniş bir kablo var diye de soracak olursanız Bu modelde de pompanın kafa kısmı çıkıyor ve Corsair'in L C D ekranını takabiliyorsunuz. Hatta L C D ekranı takmasanız bile kutu içerisinden sizlere iki farklı Corsair logosuna sahip kafa çıkıyor. Arka plandaki videoda görebileceğiniz gibi dört tane vidaya sahip. Bu vidaları söktüğünüz zaman hem buradaki plexi logo hem de alt kısım tamamıyla yerinden sökülüyor. Yani canınız sıkıldığı zaman dilerseniz bu şekilde kullanıyorsunuz veya gidiyorsunuz L C D ekranına ekstradan bir seksen doksan dolar veriyorsunuz, onu da değiştiriyorsunuz. Şahsen bu özellik benim için çok gereksiz. Yani L C D ekranlı bir sıvı soğutucu istesem gider direkt, e, Capellix L C D olanını alırdım. Neden bunu alayım? Çünkü aradaki fiyatlar da o kadar ucuz değil ama Corsair yine de böyle bir şey eklemiş dileyen kullanıcılar için. Şimdi test kısmına geleceğim arkadaşlar. Yine bilerek Intel'in Core i dokuz on üç bin dokuz yüz K işlemcisiyle testlerimi gerçekleştirdim. Hatta test sistemimde M S I'nin Z yedi yüz doksan Carbon Wi-Fi ve R T X üç bin altmış ekran kartım bulunuyor. on üç bin dokuz yüz K işlemcisini ise neden ekliyorum derseniz, bu işlemciye custom yani özel sıvı soğutma yapsanız dahi yüz bir dereceye vuruyor arkadaşlar stres testinde. Burada en büyük farklılık soğutma performansı biraz daha iyi ise throttle oranı azalıyor ve işlemci daha yüksek frekanslarda çalışabiliyor. Ki ben de on üç bin dokuz yüz K gibi bir işlemciyi test ederken en çok buna önem veriyorum. Mesela farklı bir sıvı soğutucuda test ettiğimde Intel'in on üç bin dokuz yüz K'sının performans çekirdeklerinde beş nokta beş gigahertz hızları elde ettim. Fakat Corsair'in H yüz elli i Elite Capellix X T soğutucusunda işlemcim biraz throttle yaşıyor ve beş nokta dört gigahertz'lere, beş bin üç yüz elli megahertz'lere kadar geriliyor frekans oranı. Burada mesela sadece Intel'de değil, A M D'nin yedi bin dokuz yüz, yedi bin dokuz yüz elli X işlemcileri de aynı şekilde doksan beş derecelerde çalışıyor. Daha altına düşmüyor stres testinde. Çünkü frekans hızları gereğinden fazla artmış durumda ve kolay kolay soğutulmuyor. Ama mesela geçen bir sıvı soğutucu incelemesinde kullanıcının biri şunu yazdı. Bende de on üç bin dokuz yüz K var. E yetmiş üç dereceleri çalıştırıyorum stres testinde. İnanmadınız değil mi arkadaşlar? Yani dünyada kimse çalıştıramıyor. Ama bizim bazı kişiler çalıştırıyor ne hikmetse. He, eğer oyun testi için diyorsanız bunda da aynı arkadaşlar. Bakın arkada God of War oyununu göreceksiniz. F P S'i falan zaten es geçin. F P S'e bakmıyoruz. Burada amacımız sıcaklık değerleri. İşlemci yüzde on beş yüzde yirmi yüklerde olmasına rağmen elli beş elli sekiz derecelerde seyrediyor. Yer yer altmış üç altmış beşlere çıkıyor. yetmişlere ping atıyor. Frekans değerleri oldukça iyi. beş nokta dört beş nokta beş gigahertz'lerde. Güç tüketimleri seksen watt, seksen beş watt, yer yer yüz wattlara çıkıyor. Yani sonuç olarak oyunlarda serin çalışıyor işlemci. Soğutma performansı gayet güzel soğutucunun. E burada karşımıza bir soru daha çıkıyor. Stres testi altındaki değere mi yoksa oyunlardaki sıcaklık değerine mi bakacağız abi? Sen işlemciyi nasıl kullanıyorsan o değeri baz alacaksın. Ama ben mesela on üç bin dokuz yüz K gibi bir işlemciyi video editlerken, renderlarda falan kullanıyorum. E bu sefer ne oluyor? Benim sıcaklıklarım doksan beş doksan altı derecelere çıkıyor. Bu yüzden ben stres testi altındaki değerleri baz alıyorum. Ama burada da soğutucunun bir anlamı kalmıyor. Çünkü yeni işlemciler Çok fazla ısınıyor. Yani on bin liralık da sıvı soğutma kullansanız, yirmi bin liralık da sıvı soğutma kullansanız o işlemci doksan dokuz dereceyi görüyor kardeşim. E soğutucuların ne farkı kaldı şimdi? Bir farkı kalmadı diyeceksiniz. Öyle değil. Size ne demiştim? Soğutucunun performansını artık e, throttle oranına göre belirliyorum ben. Mesela bir önceki Ryujin üç sıvı soğutma incelememde işlemci beş nokta beş gigahertz'leri stres testi altındayken verebiliyordu tüm performans çekirdeklerinde. Bu ise beş nokta dörtlere geriliyor throttle'da. Yani sıcaklık değerini es geçin, işlemcinin çıkabildiği frekans oranına göre kıyaslıyorum. Bu sebepten ötürü yüz megahertz'lik bir kayıba sebebiyet veriyor. Yani soğutma performansı Ryujin üçün biraz gerisinde kalıyor arkadaşlar. Ama arasındaki fiyat farkı dağlar kadar oluyor elbette. Ama yine de güzel, kullanışlı bir sıvı soğutucu olmuş. Kullanılan radyatörü ben çok takdir ediyorum. Keşke her marka şu radyatör yapısına geçse çok daha iyi olur. Tek eksi vereceğim noktasıysa fanlardaki statik basıncın düşük olması. Yani iki nokta altmış sekiz milimetre H Q değerindeki statik basınç bence çok düşük. Şahsen bunun üç üzeri olması lazım. Hatta üç buçuk bence, e, radyatör soğutması için en ideal, en iyi orandır. Sesi es geçin. İşlemciler artık ısınıyor. Biraz fazla ses yapsın ama statik basıncı yüksek olsun, soğutma performansı artsın, daha iyi diyorum ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle. Umarım verdiğim bilgiler işinize yarar ve işinize de yarıyorsa ve güzel şeyler katıyorsa sizlere kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.